Evet, geçen videomuzda örneklere devam ediyorduk. De Morgan ve veya dağılma özelliği ve bunlarla ilgili örnek çözümlerini, özellikle en sade hali şeklinde sorulan soruların çözümleri için dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık. Şimdi bu dersimizde dediğim gibi matematiğe sonradan kazandırılan ya da bağlacından bahsedeceğim. Ya da veya'dan bağımsız, biraz farklı. Niye? Çünkü şöyle bir cümle kuruyoruz. Diyoruz ki Ali ya da Veli gelecek. Bakın burada kurduğumuz cümle veyalı değil. Ali ya da Veli gelecek. Bu ne demek istiyor? Ali de veya Veli'den birisi muhakkak gelecek. Yalnız biriniz gelsin hani yeterli oluyordu şeklindeydi ya. İkisi de gelse seviniyorduk. Bunda öyle bir şey yok. Her ikisinin de gelmesi gerekiyor. Şöyle altına bir şapka koyuyor. Bakın kesin olduğunu gösteriyor. Veya çok keskin çizgilerle ayrılıyor. Bu sefer ne diyor? Diyor ki ikinizden birisi muhakkak gelecek. İkinizin gelmesi yok. Birisi gelecek. Sadece diyelim hatta. Ha, bak bu daha güzel oldu. Sadece biri gelecek. Sadece biri. İkisinin bir arada gelmesini istemiyoruz. Yerimizi ona göre ayırmışız. Sadece biri gelecek. Yapacağımız işlem bu. Sadece biri gelecek. Evet. Devam edelim. Sadece biri gelecek ya da bağlacının özelliği unutmayalım. Hemen aşağı doğru inelim. Bakalım örneklerimiz nasıl başlıyor. Evet, tabloyu çizmemizi istemiş. Ne dedik? Sadece bir hemen beraber dolduralım. Mesela bu sıfır olduğunda bu ne oluyordu? sıfır olabilir ya da bir olabilir. Kimin içinde? sıfır içinde. Bu bir olduğunda ne oluyordu? Burası ya sıfır oluyordu ya da bir oluyordu. Kimin için yine? bir için. Şimdi bunun sonucu nasıl çıkacak? Bakın her ikisi de gelmemiş. Ne demiştik? Birisi muhakkak gelecek demiştik. O zaman buna ne diyeceğim ben? sıfır diyeceğim. Peki buna ne diyeceğiz? Evet. Biri geldiği için ne diyorum? bir diyorum. Sadece biri geldiği için bir diyorum. Her ikisi geldiği için sıfır diyorum. Gördünüz mü? Veya'dan farklı olan tarafına dikkat edin. Şurası bir çıkıyordu. Bunda ise sıfır çıkıyor. Bu tabloya göre burayı doldurabilirim artık. Her ikisi geldiği için sıfır. Biri geldiği için çok güzel. Biri geldiği için çok güzel. Biri gel, ikisi de gelmediği için pardon. Buna da sıfırı yapıştırdık. Evet. Demek ki sadece biri gelecek, unutmayalım. Siliyorum burayı. Aşağı doğru iniyorum. Evet, hemen doğruluk değerlerini bulun diyor, bir bakalım. Önce ne yapıyorduk? Değillerini buluyorduk. Bunun değeri ne oluyordu? sıfır. Şimdi ya da olduğu için her ikisi de gelmemiş. Buraya bir sıfırı yapıştırdık. Geldim buraya, bakın ya da var. Biri gelmiş, yeterli. Aradaki işlem ne? V. Şimdi V'de neydi? Her ikisinin de gelmesi gerekiyordu hatırlarsanız. O halde burası ne olacak? sıfır olacak. İşlemimiz bu şekilde. Devam ediyoruz. Evet, bugün burada biraz güneşli bir hava var. Umarım sizin bulunduğunuz yerlerde güneşli, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde devam ettiriyordur gününüzü. Şimdi yine örneğimize devam edelim.
Ee, daha doğrusu yeni bir örnek. Şimdi değil var. Bakın üstünde de değil var. Demek ki benim ilk önce neyi bulmam gerekiyor? Bunlar acaba neye yarıyor? Şimdi ya da da değil yapınca bu değişmiyor. Bu aynen kalıyor. Ee, hani diğerlerinde ters çeviriyorduk ya. Bunda öyle bir şey yok ne yazık ki. Ama sonuç ne çıkmış? İlk önce ona bakalım, ona göre ilerleyelim. Bakın sonuç bir. Şimdi V, aradaki V ve sonuç bir. bir olabilmesi için ne olması gerekiyor? Buranın komple bir. Buranın da komple bir olması gerekiyor. Çünkü V. Arada V var bakın. V olduğu için. Peki değili bir ise kendisi nedir? Sıfırdır. Hemen yazıyorsun şöyle. bir ya da Q'nun değili kime eşit? sıfır. Aynı şekilde buraya geliyorum. Değili birmiş. O halde yazıyorum. Değili bir ise kendisi sıfırdır. Bunu da yazdım. Bugün bak üç çizgi çizdik. Unutmadık bugün. Güzel. Bravo bize. Şimdi burası sıfır çıkmış. sıfır ya da da sıfır nasıl çıkıyordu? İhtimalimiz belliydi. Her ikisi gelirse oluyordu değil mi? Diğer türlü de oluyordu. O zaman buraya bir geleyim. Bakayım belki burada bir şey vardır. Kesin bir şey söyleyemiyorum. İki ihtimal var. Belki bu beni kurtarır. Burada da sıfır çıkmış veya. Veya da sıfır çıkmasının tek bir yolu var. Bu da sıfır, bu da sıfır. Bravo. Bu bize çok yardımcı oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burası sıfır o halde. P sıfır buldum. Şimdi buraya geliyorum. Ya da olduğu için sonucun sıfır çıkabilmesi için buranın da sıfır olması gerekiyor. O halde Q'nun değili sıfır ise Q'nun kendisi nedir? birdir. Onu bulduk. E diyeceksin ki R kaldı köşede, ayıp değil mi? R'yi de bulursun aynı şekilde. Değili sıfır ise kendisi de birdir. P'yi zaten bulmuştuk. Çözümümüz, çözümümüz bu şekilde. Bir de konuşabilsek. Şimdi buradaki işlemde dikkat ettiyseniz V'den hareket ettik. Zaten soru bu şekilde hazırlanmazsa ihtimaller çoğalacağı için böyle bir soru sorma ihtimali de düşüyor. Yani öyle düşünün. Soru ne kadar çözüm uzadı, uzuyorsa, eğer farklı kısa pratik bir çözüm yoksa o sorunun sorma ihtimali de daha da düşüyor. Evet, çözümümüz bu şekildeydi. Hemen burayı da siliyorum. Silgiyi seçtik mi? Tabloları doldurun diyor. Bunlar tek kuvvet özelliği için verilmiş tablolar ama ben hani birkaç tanesini şöyle doldurayım. Ee, diyor ki yani bu var mı böyle bir şey? Bakalım var mı? Mesela sıfır sıfır olsaydı bu ne çıkacaktı? sıfır çıkacaktı. Peki bir bir olsaydı ne çıkacaktı bu? bir bir sıfır çıkacaktı. Bakın tek kuvvet özelliği var mı? Yok. Niye? Kendisi çıkmamış. Her şey kendisi olunca oluyordu. İlginç. Tek kuvveti ol, özelliği olmayan bir şey yakaladık. Ve veya da vardı bu. Peki değillerini hesaplayınca ne oluyor? Bakın burası sıfır olsa mesela, burası bir olsa e, ya da olduğu için bakın ikisini ya da olarak birleştir demiş. Burası bir çıkıyor. Aynı şekilde burada bir geldi, bir gelmedi. Hep ne çıkacak? bir çıkacak ya da. bir geldi, bir gelmedi. Hep ne çıkıyor? bir çıkıyor. Kendisi ise hep sıfır çıkıyor. Aynı olmayacak bir kere. E, her ikisinin gelmesi yok. Sadece biri gelecek. Bizim istediğimiz bu.
Burada da yine demin çözdüğümüz örneğin benzeri var gençler. Hani sonuçlar nasıl çıkıyor acaba? Buradaki ifadelerle dönüşüyor mu? Dağılma özelliğini kullanabiliyor muyuz? Ee, kendi içerisinde dönüşümleri yapabiliyor muyuz? Bir tanesini yapalım isterseniz. Sonucun ne çıktığını hep beraber görelim. P ya da Q'nun sonucunu görmemizi istiyor. Buna eşitleyecek belki de, bir bakalım. Şimdi buraya mesela sıfır yazdım. Rastgele yazıyorum. Bunu siz de rastgele yazabiliyorsunuz. Öyle bir şansınız var. Buraya da sıfır veya bir, başka ihtimal yok zaten. sıfır olduğunda burası bir olur. Doğru mu? Q ne olur? bir olur. Değili. Bunların değillerini hesaplıyorum. Burası ne olacak? O zaman sıfır olacak. Şimdi buna geliyorum. P ve Q'nun değili. P burasıydı. Q'nun değili burası. sıfır ve bir. Ne çıkar? Evet. sıfır çıkar tabii ki. Bekliyorum bilerek ama sanki cevap verecek misiniz gibi ama öyle bir şey yok. sıfır ve bu. Ve bu da ne çıkacak yine? V olduğu için sıfır çıkacak. Buraya geliyorum. P'nin değili diyor bu ve Q. Yani şu ikisi. bir, sıfır. E ne çıkacak? sıfır. Yine aynı şekilde burası bir, bir olunca ne çıkacak? Burada farklı bir şey var. Dikkat edin. bir çıktı. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Diyor ki bunları yadayla birleştir. Kimi yadayla birleştir? Şu ikisini yadayla. Yadayla aynı olunca olmuyordu. Ters olunca ne çıkıyordu yine aynı şekilde? bir oluyordu. Demek ki yada da böyle bir yapma özelliğinde yakaladı. Aynı tablonun hepsini doldurduk galiba. Dolduracağız herhalde. Öyle gidiyor. Ee, yani kısacası şu. Yadalı ifadelerde bakın şu ifadelerin tekrarı çıkıyor. Yani aslında oradaki V ve veya'nın dağılma özelliği şeklindeki hali çıkıyor. Ee, kesin olan ifadeyi kullanmış oluyorsunuz ama. Tek dikkat etmemiz gereken bu. Yani her ikisinde kesin olan ifadeyi biz ne yapmış oluyoruz? Kullanmış oluyoruz. Her ikisi bir arada olunca olmuyor ama bakın şu ikisi gördünüz mü? Bu biri sağlıyordu ama değilini alınca farklı bir şey çıkacak. Burada onu belirtmek istemiş. Tabloyu siz tek tek böyle doldurursunuz. Devam ediyorum yine aynı şekilde. Hem sizin için bir alıştırma olur. Silmedik bu arada. Silelim ki yer açılsın. Videomuzun vakti de o daralmış, gevezeliğimiz yerine tutma. Çalışma sorularına geldik. Güzel. Şimdi videomuzu burada e, bitireceğiz. Çünkü sonra çalışma sorularımız var. Onları çözeceğiz. Böylece yadayı da bitirmiş oluyoruz. E, kolay gelsin.